Küskünüm bilin. Ergenlik çağımda tığ gençliğimi hor eyleyen yare küskünüm bilin. Ömrümü sancılı, mutlu günümü sar eyleyen yare küskünüm bilin. Yanağı gamzeli bildim yok eşi, cefalar çektirmek, aldatmak işi. Ayrılıkta öze düşen ateşi kor eyleyen yare küskünüm bilin. Çilemi Allah'a edem havale, umursamaz koydu dermansız hale. Sevdamı toz pembe yalan hayale, sar eyleyen yare küskünüm bilin. Yareni yumuşar sandım çok katı, ardına gezdirdi bana Yozgat'ı. Beraberce paylaşmadan hayatı, zor eyleyen yare küskünüm bilin. Dalımı körledi sürmez filizim, ah sinem hasretle ezimdir ezim. Feleğim şaşırıp dinmeyen sızım, var eyleyen yere küskünüm bilin. Sancakimin ona gitti güveni, Aslı Kerem gibi yaktı sert beni. Özlem kazağına dert be dert beni, tor eyleyen yere küskünüm.